Şöyle gidiyoruz arkadaşlar.
Aşağıda. İnekçiyi demiyor mu? Aşağıda.
Bunlara ne verdiler de abi?
Efendim?
Pazarlık olmadı herhalde mi?
Pazarlık.
Maşallah iyice koyunun var ama.
Röportaj mı?
Röportaj yapıyorum he.
90 milyara satıldı de, 90 milyara.
Satıldı mı, bitti mi?
He, 90 milyara de.
90 milyara kaç tanesi?
30 tanesi.
30 tanesi.
3'er milyar tanesi de.
Evet, 3'er milyara arkadaşlar, 3'er milyar çok iyi. 90 milyara satıldığını söylüyor arkadaşımız. Teşekkür ettim. Görüşürüz. Böyle pazarı gezmeye devam ediyoruz. Yalnız piyasa durgun yani. Alım satım açısından durgun. Yoksa mal çok. Hayvan çok. Şunlara bir bakalım. Selamünaleyküm. Pazar olsun abi. Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz bunlara? 2,5. 2,5 da bunlara isteniyor arkadaşlar. Erkek kurbanlık öyle değil mi? Çok iyi maşallah. Etli. Çok güzel. Hayırlı satışları olsun. Şöyle bir geziyoruz. Yani pazar. Bir de bu tarafa dolanalım. Selamünaleyküm abi. Pazar olsun. Ne istiyorsun bunlara?
Bunlara 2700 diyor abi.
2700. Evet, 2, 2,5, 3. 3 arası 2,5 3.
Evet, evet. Aynen öyle.
Genelde piyasa öyle.
Evet.
Evet, bunlar kısır koyunlar öyle değil mi?
Kısır kısır.
Evet, İnşallah satarsın. Hayırlı olsun.
İnşallah. Hay sağ ol abi.
Hoş geldin sayın abim.
Sağ ol dayı.
Nasılsın muhtarım? Ne alıyorsun, ne satıyorsun? Piyasa nasıl?
Valla bir şey almıyor kardeş.
Biraz bir şeyler söyle piyasa hakkında.
Piyasa durum iyi değil.
Satış yok, durgun öyle değil mi?
Satmaya çalışıyor ya, yok.
Şu an durgun kardeş.
Ki bu hafta niye durgun böyle? Her hafta mı böyle? 2-3 haftadır aşağı yukarı fazla bir canlılık yok.
Euro dolar yükseldi mi bizim malımız düşüyor. Yem yükseliyor, mal düşüyor.
Evet, hayret.
Satıcı çuvalıyor.
Evet.
Bıkıyor.
O sanıyor.
Bunlar ne? 2,5-3 lira falan he mi piyasa?
Yok abi, ne 2,5 ya?
2 lira.
2 lira desen.
Öyle he mi? 2 lira da bunlara isteniyor arkadaşlar.
O 2,5 3 devri bitti onlar.
Öyle he mi ya? Gittikçe kurbana daha da mı düşer bu gidişle?
Aynen öyle.
Düştü daha düştü.
Alan yok çünkü he mi? Alıcı yok. Millette ekonomik para mı yok?
Bir mal 4 torba yem parası oldu.
Aynen öyle ya. Ekonomik yani kriz burada da etkili öyle değil mi?
Aynen aynen.
Evet.
O dayı ne oldu?
Şöyle bir geziyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Pazar olsun kardeşim. Ne diyorsun bunlara? 2,5-3. Piyasa öyle. 2,5-3 lira arkadaşlar. Burada da bunlar var. Teşekkür ederim.
İşin rast gelsin baba.
Sağ olasın. Piyasa genelde böyle. 2, 2,5. Bir durgunluk piyasada. İşte küçükbaş piyasası. 2, 2,5, 3 arası değişen piyasa arkadaşlar. İyisine 3 lira diyorlar. Normalde 2,5. Bunlara ne diyorsunuz kardeşim? Selamünaleyküm. Kimin? Selamünaleyküm kardeşlerim.
Selam dayı.
Şunlara ne istiyorsunuz şuraya dişi? Bunlar sağlam koyun mu? He? Sağlam koyun mu? Kısır mı?
Bunlar mı?
He.
Sağlam koyun. Soğuk kuşlar, erkek kuzular.
Kaç lira diyorsunuz bunlara fiyat olarak?
Abi ben bilmiyorum da ben 2,5 lira.
Nereye?
Ha şuraya.
Burada aynı onun gibi farkı yok. 2,5. 2,5 istiyorlar arkadaşlar. Koyunlar. Kuzusunu ayrı sattınız öyle mi?
Kuzusu ayrı, bu kuzulu koyun.
Bu kuzulu koyun yani. Kuzusu satılmış. Kuzusu satıldı mı? Bu kuzuyla mı birlikte de satabiliyor mu? Onlar ayrı satıldı mı?
Bunlar yetişti, ayrı satıyor.
Ayrı sattım. Bunları da ayrı satıyorsun. Evet. 2,5 mu dedim buna? 2 mi? 2,5. 2,5 istiyor arkadaş.
2,5 biz diyor da alan hiç yok.
He, şu anda piyasa çok durgun. Evet. İnşallah satarsın. Hayırlı pazarlarınız olsun. Selamünaleyküm. Pazar olsun kardeşlerim. Keçilere ne diyorsunuz? Tekeler. 2'şer lirada tekelere diyorlar. He, aynen öyle. Piyasa durgun bu hafta niyeyse ya. Şöyle baktığımız zaman bir tane pazarlık göremiyoruz, öyle değil mi? Yok. Evet, keçilere de 2 lira istiyorum diyor arkadaşlar. 2, 2,5. Bu da tekeler yani, iyi tekeler.
Arkadaş beğenmiyor. Ne eşek de var.
Bunlara ne diyorsun başkanım?
İkişer buçuk diyor bunlara. İkişer buçuk değer mi?
Sen ne veriyorsun?
2 lira de diyor demiyor. 2 lira demesi lazım. 2 lira.
Kardeşim nereden geliyorsun sen?
Elbistan.
Elbistan'dan, Maraş'tan 2 lira de diyor. Bir pazarlık yapalım.
Demesi lazım. Demezse olmaz.
Evet.
Yem pahalı.
Evet.
He.
Yem pahalı, yol pahalı he mi?
Yol pahalı, mazot pahalı.
<laughs>
Pahalı da pahalı işte.
2 lira de diyor demiyor arkadaşlar. Kısır. Kısır koyunlar piyasa böyle işte. Şöyle bir gidiyoruz. Bu hafta bayağı bir mal gelmiş arkadaşlar. Fakat piyasa durgun yani. Mal çok. Alım satım yönünden durgunluk var. Selamünaleyküm. Pazar olsun.
Sağ ol abi.
Merhabalar.
Kaç para bu koyunlar? Bu koyunlar satıldı. Sattın mı?
Kaça satıldı başkanım?
3'e gitti abi.
3 liraya iyi gitmiş. 3 liraya iyi değil mi? Nasıl 3 liraya?
Buyur abi.
Merhabalar kardeşim. Nereden geliyorsun?
İslahiye'den geliyorum. Antep İslahiye'den.
Antep'ten. Nasıl gidiyor pazar? Alım var mı?
Vallahi abi işler durgun ya.
Bir şeyler alabildin mi abi?
Durgun.
Piyasa durgun bu hafta.
Ha vallahi durgun ha, görüyorum. Milletin haline durumuna bak.
Evet. Bayağı bir hayvan var. Satış yok.
Satış yok abi ya. Mazot bağlıdır.
İnşallah canlanır diyelim ya.
İnşallah. Var mı isteğin?
Allah'ın izniyle sağ olasın. Memnun oldum. Görüşürüz. 3 liraya satılan mısır koyunlar arkadaşlar. Fiyatları belli. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam ha.
Keçiler neydi fiyatları? 2,5.
Bunlar 2,5 lira, bunlar 2700 lira.
2700 lirada bunlar.
Bunlar sütlü.
Sütlü keçiler.
Evet.
Nereden getiriyorsun bunları?
Kayseri.
Kayseri'de.
Kardeşim. Hoş geldin. Nereye gittin?
Hoş bulduk abiciğim.
Selamünaleyküm. Hoş geldin.
Aleykümselam, merhabalar. Nasıl?
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun. Sen nasılsın?
Murat ne yaptın Murat?
İyi misin?
Nerede? Takla nerede Murat?
Nasıl bir şeyler alabildin mi abi?
Buralarda geziyor.
Kardeşim şuraya bir gel de.
Evet.
Bizi bir şeye al. Gel Ali Bey, hoş geldin.
Alalım alalım abi. Bir pazarlık yap abi ya.
Gel buraya gel. Pazarlık yapak gel.
Millet piyasayı öğrensin.
Şu tekelere bir bak da. Ya bir gelir misin ya? Ya bir gel gel.
Geçen hafta gördün mü?
Adam gel de yap diyor. Gel bir internete çıkacağım. Halı bozuk.
Geçen hafta ne yaptın gördün mü yayında?
Yok görmedim ben. İnternet yoktu.
Ya şu bayram bacanağını alacağız ha.
Gel. Bayramdan bacanak olacağım Allah izin verirse.
He? Bayram. Daha bayramına bizi çek gel konuşalım. Dur gel gel. Gel gel.
Gel ha. Senin ismin neydi?
Metin benim ismim abi.
Tekin. Bekir mi?
Metin, Metin. Abim var mı bir şeyler var mı abi? Bir şey alıyor mu satıyor mu?
Vallahi pek tadı kalmadı Metin Bey.
Öyle he mi?
Pek hiç tadı kalmadı kardeş.
Piyasa niye böyle?
Gel. Piyasa göte gitti. Gel Bayram hoş geldin.
Merhabalar abiler.
Abi eşek piyasası arkadaşlar.
Selamlar.
Ala seni çeksin ala.
Bayram.
Aa şu Ala'yı çek, Ala'yı, Ala'yı.
Tamam çeksin, dur hele bir dakika.
Konuş abi ya biraz.
İşte bir dakika.
Ala, Ala.
Dur hele lan.
Bir dakika.
Kardeşine niye bakmıyorsun Ala?
Ya bir dur ya.
La kardeşim baba.
Ya şu eşeğin günahından tut hele.
Yok la yok.
Ya bir tutar mısın şunu?
La sen tut.
Ya bir tut diyorum şunu. Ya benim üstümde tut sen.
Yok la sen tut. Ben de üstümde niye tutuyorsun?
Bak bak dur hele bayram. Bacanağını gel buna verelim. La gel.
Bayram abi.
Baksana. He, evleneceksen gel oğlum bak oraya da bak.
Bacanağımın sapı var, nasıl verecek?
Eşeğin günahından tut da gel.
Yok yok.
Alıcı bacanağını.
Salva tutsun Salva. Ya kardeş ne çekiyor ki?
Ya, yayınlıyoruz.
Hemen. Ya niye yayınlıyor niye?
Şöyle gel.
Piyasayı öğretiyoruz.
Adamın iyisi olur kötüsü olur yayınlanmaz, ayıp olur.
Ya ta ya Facebook'a atacaklar seni ya.
Bir şey olmaz.
Atmazsın ya, benim Facebook'ta ne işim var? Çekme kardeş çekme boş ver.
Metin Bey işin gücün rast gelsin.
Sağ ol, sizin de teşekkür ederim. Hayırlı satışlar.
Uğurlar olsun kardeşim.
Kurbana nasıl olur piyasada?
Kurbana pek de iç açıcı değil.
Durgun yani satışlar değil mi?
Durgun. Durgun.
Evet.
Durgun.
Hayırlısı inşallah düzelir diyelim ya.
Bak bunlar da Maraş'tan geliyor.
Ha pazar konusu yapın durgun, onu ne söyleyin ama.
Ha, pazarlık şeyi. Ha.
Pazarlık ya.
Biz onun için.
Sizin orada nasıl Maraş?
Sen tutacaktın ben diyecektim eşeği.
Baba bu bekar işte bacanağını ver buna ya işte çek.
Maraş'ta aynı durgun piyasa mi?
Sen şu eşeğe ne istiyorsun?
Burada da.
Bak da al.
Maraş'ta nasıl alım satım?
Tadı yok.
Orada mı aynı böyle?
Vallahi mı?
Aynen aynen.
Pazarlar.
Yalan söyleme. Burada 5 alıyorsun orada 15'e veriyorsun lan.
Şu anda
Yalancı dilenci siksen ya.
Kanı bozuk.
<laughs> Nasıl?
Ha, kanı bozuksun sen. Kardeşim işin gücün rast gelsin.
sağ ol, görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun.
Uğurlar olsun.
Ne diyor şimdi?
Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 2,5, 3, şöyle koyunlara bakalım. Piyasa böyle yani. Bu hafta böyle durgun giden bir piyasa. Küçük baştan. Satışlar nasıl?
Satışlar yok abi.
Yok. Bunlara ne istiyorsunuz? 1,5 lira. Erkek dişi karışık mı bunlar? Ne? Karışık. Erkek dişi karışık. 1,5. Evet, şunlar 3 lira arkadaşlar isteniyor. Gördüğünüz koyunlar. Öyle gidiyor. Selamünaleyküm kardeşim. Pazar olsun. Ne diyorsun bunlara? 2,5
Bunlara 7'şer buçuk diyoruz dayı.
tanesi damızlık erkek koç bunlar.
Aynen.
7'şer buçuk arkadaşlar. Damızlık erkek koçlar. Merhabalar kardeşim. Şuradan baktığımız zaman selamünaleyküm.
Size kolay gelsin.
Bunları sattınız mı? Başkanım sattınız mı şunları?
Yok müdür bekliyorsun. Hayırlı günleriniz olsun.
Ne istiyorsunuz bunlara fiyat?
Kolay gelsin.
2,5 3 4.
He? Kuzuya 1400 şu koyunlar. Onun kuzusu mu? Ayrı. Kısırlara da 3 lira diyorlar. Pazar olsun inşallah satılır diyelim. Evet arkadaşlar. Bu hafta da böyle. Şöyle gezdiğimiz zaman pazarın durumu da bu. Piyasa belli. 2,5-3 öyle giden bir piyasa işte. Pazar olsun kardeşim. Evet, şöylece burada bitiriyoruz. Herkese selamlar, saygılar iletiyoruz. Görüşmek dileğiyle. 25 Haziran 2022. Merhabalar kardeşim.
Merhaba abicim, merhaba.
Hayırlı satışların olsun.
Eyvallah.
Evet. Küçük başı böylece kapattık.